Bana şiir seslenmiş duymamışım. Seslenmiş hayat duymamışım. Denizmişim duymamışım martıyı. Maviymişim ağlamış gök duymamışım. Bir çift göze dalmışım bir hayale, bir ummana. İçime oturmuş sessizlik. İçime oturmuş sessizlik, sevgi demiş, hasret demiş, acı demiş. Ben kendimi duymamışım. Yaşamak unutmuş beni. Meğer ne çok ölmüşüm. Ölmüşüm de duymamışım. Yaşamak unutmuş beni. Meğer ne çok ölmüşüm. Meğer ne çok ölmüşüm. Ölmüşüm de duymamışım. Ölmüşüm de duymamışım.